Hoş geldiniz. Demet bütün güzelliğiyle, Serdar sen de bütün yakışıklılığınla yerini aldın.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Çok çok teşekkürler. Heyecanlısınız herhalde değil mi?
Harika, harika görünüyorsun, harika.
Hayırlı olsun. Çok, siz de öyle aynı şekilde.
Ya Demet'in bu gece kıskanabileceği tek hanımefendi.
Heyecanlıyım biraz, kabul ediyorum.
Aa, Bülent Hanım sakın aman izlemiyordur inşallah. Sakın, sakın. Bülent abla yanımda oturuyor. Biteriz. Bütün bütün gece mahvoluruz.
Ama duydu biliyorsun öyle.
Duydu değil mi? Ama ona çok güzel bir şarkı yaptım.
E, bence.
Onu mırıldanacağım. Hemen gönlünü alacağım. <laughs>
Süper. <laughs>
Şey, orada Ebru Gündeş otururdu.
Evet, doğru.
Ee, bana mesaj çekmişler, çiçek göndermişler. Efendim buramda da e, Armağan Çağlayan otururdu.
Armağan. Evet.
O da aynı şekilde muhteşem bir çiçek göndermiş. Bütün maaşını yatırdı herhalde. Evet. Neyse ona koymaz genel müdür o. Sonra e, Sibel Can efendim aynı şekilde.
Gülben Hanım.
E, bütün arkadaşlarım e, sağ olsunlar, eksik olmasınlar. E, tebriklerini sunuyorlar. Biz de kendilerini anlıyor. Ben konuşurken bana bak, oraya bakma.
Çok öz- özür dilerim.
Ha, sakın.
Çok çok affedersin.
Öldürüveririm seni. E, şey, bütün arkadaşlarımız e, sağ olsunlar. Hepsine teşekkür ediyorum.